Gizem Güler podyumda. Hoş geldin Gizem.
Hoş buldum.
Nereye gidiyorsun?
Yani erkek arkadaşımla akşam yemeğe gidiyorum.
Git bakalım. Zaten erkek arkadaşsız çıkma böyle.
Gidelim. Ben de öyle düşündüm.
Çok iyi düşünmüşsün. Ayşenur.
Çantan çok güzel. Ya hiç tarzım değil ama sende çok çok güzel duruyor ve çok yakışmış.
<laughs> Teşekkürler.
Ama o üstündeki ceket elbisede belinin olmaması, kutu gibi olmuş yani bak böyle dikdörtgen gibi falan. Hiçbir şey yok, oyuntu yok. Tek kolu var, tek kolu yok. O güzel duruyor ama o sadece tek başına yetmiyor. Yani düz duruyorsun. İçine giydiğin şey bir büstiyer olsaydı çok daha çok hoşuma giderdi. Ayakkabı hiç olmamış.
Yani büstiyer artık daha geçen gün kullandım böyle bir ceketle. Bir de ben şeyi sevmiyorum. Ya bu ceketlerde evet şu bel çok güzel oluyor ama ben bu formdaki ceketleri daha çok seviyorum ve gardırobumda da hep böyle düz var.
Hı hı. Onların bağlamalıları da var böyle artık.
Ama ben biraz daha şu şekilde seviyorum yani.
Ama kadın da zarif durmuyor işte. Beli falan olmadığı zaman çok kutu gibi duruyor. Güzel durmuyor yani.
Ben daha çok bu modeli tercih ediyorum. Sağ ol.
Peki. Nazlı.
Ceketinin rengi çok güzel. Sana da yakışmış. Çantanı da beğendim. Ayakkabıların da aslında güzel kendi başına. İçindeki büstiyer detayını sevmedim. Keşke normal böyle büstiyer giyseydin. Tek kol detayına da bilmiyorum hani güzel ama ona karar veremedim.
Teşekkürler.
Tuğçe.
Üstündeki hazır bir parça mı, diktirdin mi?
Bu mu? Dikildi.
Diktirdim, merak ettim. Ben rengini de beğendim. Yani şu dekolte kısmı gerçekten çok güzel durmuş yani. Evet, beli olsaydı daha iyi olabilir. Çantanı beğendim ben de.
Teşekkürler.
Hazır mısın Gizem?
Hı hı.
Geçebilirsin. Gizem Güler Ceket 200 TL, şort 35 TL, ayakkabı 200 TL, çanta 89 TL.
Hoş geldin Gizem.
Hoş buldum İvana Hanım.
Yeşil yakıştı.
Teşekkürler.
Ama sen misin bu?
Evet.
O ceket sensin. O büstiyer sensin, o çanta sensin.
Evet. Değil miyim?
<laughs> Asla değilsin.
Niye değilim?
<laughs> Sen böyle gelmiyorsun. Çok modern geldin bana. Sen biraz da böyle
Ya ben biraz dışarıda giydiklerimi burada giymeye çekiniyorum ama bu kombini 5 dakikada falan yaptım.
biraz dergileri araştırdın, baktın herhalde.
Gerçekten şu an bana inanmıyorsunuz ama şu kombini 5 dakikada yaptım. Ceketin altına bir sürü şey vardı.
Hı.
Hepsini eledim. Bu haftaki karışıklığımı da aldım, bir kenara koydum. Ve 5 dakikada böyle bir şey çıkardım.
Şimdi ceketin cepleri olmasaydı ve da biraz daha dar olsaydı, daha uzun olsaydı, ceket elbise gibi değil mi?
Şöyle bir şey.
Ceket elbise olarak yaptın, daha iyi olurdu.
Hı hı. Gibi.
Ben de büstiyer sade görmek isterdim. O kadar hareket burada gerek yoktu. Çantada da öyle. O püskülleri sevmedim ve kesinlikle o ayakkabı, o ceketin ayakkabı değil. Bu kadar modern maskülen bir ceket altına böyle ayakkabı giyinmez. Ayakkabı simsiyah olmalı bu arada. Ya da ceketin rengine.
Tamam. Ceketin rengini de aradım. Yani bulabildiğim buna yakın tek renk buydu.
O zaman simsiyah riske girmeden hiç, yani simsiyah bir ayakkabı olsa çok daha iyi olurdu. Ama tekrar bir gelişme var.
Tamam.
6 veriyorum sana.
Teşekkürler.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Şaşırtıcı bir şekilde ben ayakkabın hariç çok beğendim.
Ayakkabım hariç.
Evet.
Teşekkürler.
Bir de bir kural vardır. Kruvaze ceket giyiyorsan o sondaki düğme, dıştaki düğme kapatılmaz. En alttaki. Orası, evet. Aynen. Çok zarif, çok modern. O ben buradan çıkan büstiyerindeki, iç çamaşırındaki o detayı da çok beğendim. Makyajını, saçını beğenmedim. Yani o ceket, o renge, o ruju sevmedim. Ya böyle bordo bir şey olsaydı çok daha cool olurdu. O yeşille bordo çok yakışır çünkü. Veya mor. Ayakkabını beğenmedim dediğim gibi. Çok uzatmıyorum.
Teşekkürler. Bir fikir alabilir miyim?
Al.
Saçlarımı kahkül kestireyim mi?
Kestirme.
Tamam. Bir aydır, 2 aydır falan düşünüyorum ama bir ceza.
Şöyle bir iki tane perçem olabilir ama kahkül hayır.
Tamam, teşekkürler.
Kahkül mü?
Evet.
Bir o eksikti. Bir de oradan o sallanacaktı. Gizem, o tango ayakkabılarını nereden buldun?
Yani bunun tonunda bir şey aradım aslında ben. En yakın bulabildiğim bu. Hiçbir yerde renkli bir ayakkabı yok. İnanılır gibi değil.
Canım artık onun tonunda giyilmez. Ne onun tonunda giyeceksin?
Yani öyle klasik bir şey yapmayayım istedim.
Pek şaşırttın beni. Artık buna böyle sımsıkı bir saç yapsaydın yalın. Şöyle. Daha iyi olurdu. Ben de 6 veriyorum bugün sana.
Teşekkürler.
Gizemciğim seni yerine alıyorum. Ezgi Baylar podyumda. Hoş geldin Ezgi.
Hoş bulduk.
Oh, en güzel gün değil mi?
Evet. <laughs> Şimdi yarın cuma şıklığı falan, bir önceki gün biraz relax olayım.
<laughs> Nereye gidiyorsun? Dinleneyim dedin.
<laughs> Evet.
İşte ne güzel, soluklanıyorsunuz arada bir. Nereye gidiyorsun?
Justin Timberlake konserine gidiyorum.
Hadi bakalım. Gel bakalım. Nurcan.
Çok iyi olmuşsun. <laughs> Benim.
Ay evet, bir an böyle bir bu tarafa falan baktım.
Yani o şortun görünmemesi bence çok hoş olmuş. Ve ayakkabınla ceketin gerçekten hani renkler uyuyor. Aslında ikisi aynı renk olmasını sevmezdim ben ama güzel duruyor.
Yani tesadüf yapmışlar. <laughs> Yani
Evet. Belki bilmiyorum, çantanla belki başka bir şey katabilir.
ya beyaz denedim.
Belki kot bir şey olabilir.
Beyaz denedim.
Bilmiyorum.
Kot olmaz çünkü içinde siyahlar var.
Kot değil.
Üstünde başka kot yok.
Aynen, kot değil. Belki bak bilmiyorum.
Yani beyaz ve gri üstünde durdum. Ama beyaz da çok çiğ kaldı böyle. Bir de bendeki beyaz biraz büyük bir beyazdı.
Evet.
Beğenemedim yani. Hani en azından ceketin üstünde kaybolsun dedim.
Ama konser için hani yine de bir takım akı bir şey, hani bir şey katardım ona.
Yani bu parlak, bu şey.
Şuraya belki.
Artık yani kafama bir çiçek kondursaydı.
<laughs> Bilezik belki ya da saçını farklı yapabilirdin. Hani eksik bir şey var yine de, hani konsere gittiğin için var.
Hı hı.
Peki. Nazlı.
Gömlek çok güzel olmuş. Şortun görünmemesi. Üstündeki ceket ve çanta da güzel. Ayakkabıları acaba beyaz dedin de beyaz mı kullansaydın diye düşündüm. Çok böyle uyum gibi olmuş. Yani üstün çok güzel aslında ama dediği gibi bir şey var. Ben çok beğendim üstünü. Acaba başka bir renk mi katsaydın?
Yani bu çok karışık olduğu için
Aslında ayakkabılar da olmuş ama bir şey var.
çok uyumlu değil mi?
Herhalde bir renk. Evet, çok uyumlu. O yüzden belki olabilir. Belki bir renk de katabilirdin.
Yani o uyumu bozmaya çalıştım ama hani ne koyduysam olmadı. Yani ben beğenemedim. Böyle aynaya baktığımda.
Hı. Ama güzel, kötü değil. Beğendim.
Teşekkür ederim.
Hazır mısın Ezgi?
Rica ederim.
Hazırım.
Geçebilirsin. Ezgi Baylar, gömlek 50 TL, şort 29 TL, ayakkabı 165 TL, çanta 60 TL, mont 93 TL.
Hoş geldin Ezgi.
Hoş bulduk.
Justin Timberlake konserine gidiyorsun. Öyle mi dedin?
Efendim?
Ne konseri dedin?
Evet, Justin Timberlake'e.
Justin Timberlake. Çok severim.
Ben de.
Renkleri birbirine uydurma çaban dışında ben çok beğendim.
Ya aslında öyle bir çabam inanın yoktu. Yani hepsini farklı farklı zamanlarda aldım. Yani ayakkabının o minik yazıları tamamen tesadüf eseri o renk. Çanta, hani bu modelde çanta aradım, bu çıktı falan. Yani tesadüf.
Yok, ben senin bir de risk almış olmanı çok sevdim. Hiç seninle alakası olmayan bir tarz denemişsin ama becermişsin, başarmışsın. Çok beğendim, yerine göre giyinmişsin ve bu riske girdiğin için de aynı zamanda diğer herkese destekleyici olması açısından, gaz vermesi açısından sana 7 veriyorum.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet, ben de ayakkabılarını çok beğendim. İşte gömlek, şortun falan. Ben o bir tek çantanı hiç sevmedim. Orada şimdi o sırt çantaları var ya, yeniden moda oldu. Onun böyle ufak boyu. Şöyle o da artık arkada. O gri'nin en uç rengi antrasittir. Böyle orada sırtında olabilirdi böyle kumaştan hatta. Var öyle bir antrasitler var. Koyu gri. Daha koyu. Onun dışında beğendim. Belki saçını daha başka yapabilirdin bunun üstüne. Evet, ben de Kemal'e katılıyorum. Doğru, risk almışsın. Hazıra konmamışsın yani. Diyorum.
Ve 6 veriyorum.
Teşekkür ederim.
Hem risk almışsın hem de çok iyi görünüyorsun. Çanta gri tonları olmalı. Ama bugüne kadar bence de en iyi spor kombin bu sezonda. Ben sana 8 veriyorum.
Oo.
<laughs>
Çığlık kıyamet.
Tebrikler.
Spor koşmaya başladım.
<laughs>
<laughs> Teşekkür ederim.
Koş Ezgi koş.